Merhaba Galatasaray taraftarları. Kulübümüzden özel bir haberle karşınızdayım, güncellemeleri kaçırmamanız için buradayım. Galatasaray takımında heyecan verici gelişmeler yaşanıyor, transfer hızıyla tanınan bir takım olarak. Yıldız oyuncu eklemeleriyle sarı kırmızı takım parlıyor, ancak bazı oyuncularımızdan ayrılma ihtimalimiz de var. Geçen sezonun şampiyonasında özellikle Lucas Torreira, Sacha Boey ve Nelson gibi oyuncular Avrupa kulüplerinin ilgisini çekiyor. Sacha Boey ve Nelson, İngiltere Premier Lig ekipleri tarafından takip ediliyorlar. Merhaba aslanlar, eğer haber kanalımızı beğeniyorsanız, hemen kanalımıza abone olun ve beğeninizi bırakmayı unutmayın. Burada size her gün ilk elden güncellemeler sunmaya devam edeceğim. Şimdi abone oldunuz, haberimize geri dönelim. Yukarıda bahsedilen 3 oyuncudan biri, Napoli'nin büyük ilgisini çekti. Kim derseniz, tabii ki yetenekli orta saha oyuncumuz Lucas Torreira. Serie A'nın güncel şampiyonu Napoli, orta sahasını güçlendirmeyi amaçlıyor ve söylentilere göre Lucas Torreira'yı transfer etmek için 15 milyon avroluk bir bütçe ayırdılar. Hatırlarsınız ki geçen sezon Torreira'yı Arsenal'den 6 milyon avroya transfer etmiştik. Ancak oyuncunun Galatasaray ile sözleşmesi 2026 yılına kadar devam ediyor. Siz Galatasaray taraftarları ne düşünüyorsunuz? Lucas Torreira'nın gitmesini mi yoksa takımımızda kalmasını mı tercih edersiniz, başarıya devam etmek için? Napoli'nin teklifini kabul etmeli miyiz? Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu heyecanı birlikte taraftarlar olarak paylaşalım.